Lucid rüya, normal bir rüyada olduğu gibi uyurken görülen bir rüya türüdür ancak rüyada, kişi rüyanın farkında olur ve kontrolünü sağlayabilir. Kişi, rüyada olduğunu anladığında, rüyanın senaryosunu, karakterlerini ve hatta kendini kontrol edebilir. Lucid rüyanın gerçek olup olmadığı konusunda tartışmalar olsa da, bilimsel araştırmalar, rüyanın gerçek olduğunu göstermektedir. Beyin taramaları, rüyalar sırasında beynin farklı bölgelerinin aktif hale geldiğini ve normal rüyalardan farklı bir beyin aktivitesi gösterdiğini göstermiştir. Lucid rüya yapmak için bazı yöntemler bulunmaktadır. İşte lucid rüya yapmak için adımlar şu şekilde sıralanabilir. Rüya defteri tutun, her gece rüyalarınızı yazın ve rüyalarınızın belirli özelliklerini örneğin, rüyanızda birçok kez aynı kişiyle karşılaşırsanız fark edin. Bu rüyalarınızın nasıl işlediği konusunda fikir verecektir. Gerçekliğinizi kontrol edin. Gündüzleri yaptığınız birkaç gerçeklik kontrolü uygulayın. Yani gerçek hayatta olduğunuzdan emin olmak için bir kontrol yapın örneğin, saatine bakın veya bir şeyi okuyun. Bu, lucid rüyada olduğunuzu fark etmenizi kolaylaştırır. Lucid rüya için niyet edin. Yatmadan önce, lucid rüya yapmak için niyet edin ve kendinize hatırlatın. Örneğin, bu gece lucid rüya yapacağım ve rüyamda kontrolümü sağlayacağım. Rüya sırasında gerçekliği kontrol edin. Lucid rüyanızda olduğunuzu fark ettiğinizde, gerçekliğinizi kontrol edin. Bir şeyi okuyun veya saate bakın ve gerçek hayatta olduğunuzdan emin olun. Kontrolü ele alın. Lucid rüyada olduğunuzu fark ettiğinizde, kontrolü ele alın. Rüyanın senaryosunu ve karakterlerini değiştirin veya rüyanızda uçmayı deneyin. Sınırsız olanaklar sizin kontrolünüz altında. Lucid rüya yapmak herkes için kolay olmayabilir. Çünkü herkesin rüya hatırlama becerileri ve kontrol etme yeteneği farklıdır. Bu nedenle lucid rüya yapmak için farklı teknikler denemek gerekebilir. Bazı insanlar, rüya sırasında sürekli gerçekliği kontrol etmek, rüyalarını tekrarlamak veya meditasyon yapmak gibi teknikleri kullanarak lucid rüya yapmayı başarabilirler. Ayrıca, lucid rüya yapmak bazen yan etkilere neden olabilir. Bazı insanlar, lucid rüya yaparken uykuları bölünebilir veya uyku kalitesi azalabilir. Bu nedenle, lucid rüya yapmak isteyen kişilerin öncelikle uykularını etkileyecek herhangi bir ilaç veya alkol kullanmamaları ve sağlıklı bir uyku alışkanlığı geliştirmeleri önerilir. Sonuç olarak, lucid rüya, kişinin rüyasının farkında olup, kontrol etme yeteneği kazandığı bir rüya türüdür. Rüya yapmak için çeşitli teknikler mevcuttur ve herkes için kolay olmayabilir. Ancak, sağlıklı bir uyku alışkanlığı geliştirmek ve farklı teknikleri denemek, lucid rüya yapmak isteyenler için faydalı olabilir.